Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hani marketlerden aldığımız o brownie var ya, işte onun aynısını yapıyoruz. Üzeri kavlamış kahverengi renk, alta doğru böyle rengi koyulaşan nemli çikolatalı bir kıvam olacak. Bu brownie'yi bir kez yaptıktan sonra inanın vazgeçemeyeceksiniz ve herkes sizden tarif isteyecek. Peki siz tarif verenlerden misiniz yoksa gizli tarif deyip saklayanlardan mı? Bir de eksik tarif verenler var. Aman onu yapmayın, o en kötüsü olur. Hadi o zaman ben size adım adım anlatayım. Siz de bana yorumlarda bunlardan bahsedin ve ben hemen benmari usulü çikolatam ve tereyağımı eritmeyle başlıyorum. yüz elli gram tereyağımı aldım. iki yüz gram bitter çikolatamla güzelce bir eritiyorum. Eritirken çok ısınmasına, sakın böyle kaynamasına izin vermeyin. Baktınız erimeye başladı, altını söndürün, kenara alın. O kendisi eriyecektir içinde kalanı. Ve daha sonra kabın içine bir su bardağından bir parmak az toz şekerimi ve oda sıcaklığında, e, yumurtamı güzelce bunları karıştırdım. Burada maksat şekerin erimesi olacak ve mikserle fazla köpürtmeden bir dakika kadar yeterli ve tekrar hemen elimizle şöyle çırptıktan sonra çikolatamızı alıyoruz. Yumurtamızın üzerine çok yavaş bir şekilde dökmeye başlıyoruz. Burada yumurtamızın sönmemesi lazım. Şu rengi görüyor musunuz? İşte brownie'miz aynı bu renk olacak. Ve bir paket vanilyamı, bir tutam tuzumu, bir yemek kaşığı kakaomu da aldım, böyle eledim. Bir su bardağından iki parmak az unumu, unu da elekten geçirdim. Kontrollü şekilde döküyoruz ve hatta ben birazını kaldırmıştım ve şimdi onu da hemen güzelce döküp onu da alttan üste karıştırarak kıvam almasını sağlıyorum. Çok akıcı bir kıvam olmayacak arkadaşlar. Ve en küçük boy dikdörtgenime yağlı kağıdımı serdim, ölçüsünü aldım, kestim güzelce, onu da serdim ve kekimi üzerine döktüm. Ve spatula ile kenarlarına doğru yaydım. Ve arkadaşlar, eğer bana abone değilseniz ve buraya kadar beni seyrettiyseniz bir dahaki videomda da beraber olmak için lütfen abone olursanız çok sevinirim. Sormak istediğiniz bir şey de olursa lütfen sorun, ben de cevaplayayım. Ve kekimizi güzelce döktükten sonra spatula ile şöyle etraflarına göre bir yayalım. Zaten fırının içinde ısıdan dolayı eşit bir şekilde her tarafa dağılacaktır.
Ve kenarlarından sallayarak kabarcıkları varsa hava kabarcıkları, onları da alalım. Ve önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında arkadaşlar en az yirmi dakika bekletip ve bakar mısınız şunun güzelliğine, üzerine? İnanın marketlerde yediğiniz hani brownie'ler var ya, inanın ondan çok çok daha güzel olacak. Lütfen bunu yapın ve hemen bunu ben soğumaya bıraktım. Hatta hemen başka bir borcama suyu koydum, üzerine koydum ve buzdolabında beklettim. Ve buzdolabında iki saat bekleyen brownie'nin farenin birisi gelmiş, buzdolabını açmış ve yemiş. Aman aman iyi ki hepsini yememiş. Bir de ortasından falan alsaydı sunumu nasıl yapacaktım? Allah'tan ki kenarlarından şöyle kaşıkla böyle bir iki tırtıklamış. Neyse ben hemen şuradan şöyle bir kesiyorum. Güzelce kıvamı o kadar güzel ki, görüntüsü hele o kadar güzel ki inanın videoda bile anlaşılmıyor. Lütfen bu tarifi yapın arkadaşlar. Açıklamalarda da ben yazacağım. Ee, nasıl, e, tekrar böyle hani püf noktalarıyla beraber nasıl yapıldığını yazacağım. E, lütfen e, bunları da okuyun ve şimdiden size çok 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 teşekkür ederim beni izlediğiniz ve seyrettiğiniz için ve herkese afiyet olsun. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Mutlu kalın.